Afiyet olsun.
Gördüğünüz üzere Muhammet Eymen'in e, annesinin hesabına beş bin T L yatırılmış olarak şu an dekontu elimde. Geçtiğimiz günlerde işletmecisi olduğumuz fırından S M A hastası Muhammet Eymen'e ait olan yardım kumbarası yaşlı bir insan tarafından çalınmıştı. Olayın ardından polis karakoluna giderek şahıs hakkında suç duyurusunda bulundum. Daha sonra şahsın ailesi bizde, bizimle iletişime geçerek e, fırınımıza geldiler. Bizden babalarının bir hata yaparak kendisi adına özür dileyip S M A hastası Muhammet Eymen'e beş bin T L yardım yapmayı teklif ettiler. Paranın hesaba geçtiği dekontunu bize ulaştırdılar. Ben de şimdi polis karakoluna giderek şahıs hakkındaki şikayetimi geri çekeceğim. Gönül isterdi ki bu tarz şeylerin olmamasıydı. Ama iyi bir memnuniyet kaldığımız tarafta yani şahsın ailesinin gönüllü olarak gelip Muhammet Eymen'e yardım etmeleri bizi de son derece mutlu ve memnun etmiştir yani.
Hmm, seviyor. O yüzden biz Eymen'i tıraş ettirmiyoruz. Ama sağ olsun babası beni
Tamam.